Evet. Buradan babama duyuru. Bizi araba alsın. Acil.
Az kalsın bir şey söylüyordum. Ki bütün sülaleye rezil olan. Demek için biz lira.
Lütfen biraz diksiyonumuzu düzeltelim ya.
Kanka sıfır o bende.
<laughs> Şey bir de Adıyaman'a gidiyor arkadaşlar. Bu Adıyaman'da üniversite okuyor. Daha kötü.
Kanka bunu sen de mi? Kanka Adıyaman'da. Heykele bak.
kırk altı meydan.
Aşkım kırk altı meydanda bekliyorum seni burası.
Ya şurası şurası kafe kafe burası.
Okey.
Okey.
Çok kötü değil mi? Sübhaneke boncuk var.
Ay gerçekten bu arada.
O yüzden ayrı ayrı yürüyelim. Çok komik duruyor.
Hayır. Ne?
Olduğumuzu herkes gör. Hi. Birthday. Açmadı ki.
<laughs>
Buradan da engellemişim.
Gerçekten bu arada hala gezme peşindeyiz.
Gezme derdindeyiz. Kanka ama güzel görünüyor ha. Evet. Peki müteahhit kızı gibi miyim? Bunları denetlemeye mi gelmişim?
Evet.
Kendim peki.
<laughs>
Şey olmadı, atmadım.
Yani şu geçtiğimiz yollara bakın. Ay bir dakika. Ay bir saniye bekleyin. Ay. Ay.
Ben Makbuş'un en sevdiği ablasıyım.
Evet.
Emine'den bile daha çok seviyor. Ben biliyorum.
Evet.
Ben biliyorum.
Herkes çok seviyor. Evet benim ayakkabılar. Ha bak pantolon duruşu böyle olmalı. Anlatabiliyor muyum?
Ben sana bunu al demiştim.
Neyi?
Benim ayakkabıma bakın arkadaşlar.
Evet. Çıkart. Nisa biraz şöyle göstereceksin.
Evet.
Göster.
Evet.
Tövbe estağfurullah. Evet.
Yalnız kombin benim de.
Sen siyah. Bak abi. Hani siyah.
Mecbur. Mecbur. Ben siyah kadınım.
<laughs> Evet.
Neyse. Meli. Meli. Ayşe'nin Kapat buraları koyma.
Rossmann'a girmişiz. Girelim bakalım.
Bir şey olamaz kanka. Hiç kimse bu olamaz. Şu şu kanka. Şu şu. O benim gözümü yaşartıyor. İrem'le zaten aldım. Ben yüz elli liraya almıştım. Kanka bir bu bir de teleskopik.
yüz elli.
Sıla'yla indirim kapı şey yapıyordum.
Ya, ya sen indirim ya.
Bir bu bir de teleskopik bak kirpiklere bak.
Başka hiçbir şey değil.
Gerçi bunda bir liste var da neyse.
<laughs> Evet, onlar içeride kasadalar. Ben dışarıda biraz bekliyorum.
Beni çekme.
Ben içe...
Sen bana yer yer silen overthink.
Dar ettin, dar ettin.
Şimdi çekebiliriz. Ay bu kızın adı neydi? Nisa.
İrem nerede?
Nisa'ya bakın dedim.
İrem
Oha kırmızı. Kombini bitecek, kombini bitecek, kombini bitecek.
Bana Şu anda kutuplardayız.
Yok aslında.
Almayacaksak haftaya
Tamam, okey. Zaten bir lira buraya döndük. altı yüz lira, bin altı yüz lira karttan şu an girdik.
Evet.
Onlara hesaplıyorum. Hey arkadaşlar yine de yani bin lira garantisi baymakla hep saç ürünlerine verdim.
Buraları
Başka bir şey almadım mı? Gerçi dört yüz lira zaten yağlar tutuyor.
Aynen. Bin lira ne ki yani?
Demin ki seni bir çarparım var ya. Bin lira benim bir haftalığım.
Yani şeyiz ya biz öğrenci.
Kanka bin lira benim bir hafta geçinmek zorundayım ben bin lirayla.
Bunlar üniversite okuyordu. <laughs> Yeni çıkan koku. Erkek parfümü.
Oo.
Ahmet'in var ya aldığımız.
Ahmet'in yeni aldığım çok güzel. V'li bir şey galiba.
Yeni aldığın kaç? Onu bana at, ben koklamak istiyorum ya.
Şu an mesela. Dağılınca daha güzel oluyor.
Evet, biraz kalınca gerçekten güzel kokuyor. Bakayım. Bir kokla bakayım bir. Aslında güzel. Farklı bir koku, anladın mı?
Aynen.
Evet. Hep aynı koku değil.
Bir de böyle çok duyulmuş bir koku değil. Evet, haklısın.
Evet. Evet.
Bir şey diyeyim mi?
Ya çok iyi.
Gerçekten biraz durunca çok güzel kokuyor.
Hayır, şu anda da güzel kokuyor. Bir ferah kokusu var.
Yok ya.
Ben de güzel
Çok güzel. Ne var?
İçinde ne var?
Ferah bir kokusu var.
Hiç bilmiyorum, yeni çıktı o ya.
<laughs> Şimdi biz e, aç olduğumuz için ablamla <laughs> lahmacun yiyeceğiz.
Bence çok güzel.
Bunlar da waffle yiyecekler. Öyle bir bilgi ver. Şey yapmadım ki.
Kafa kız gibi burada oturuyor ya.
beş yüz liralık alışveriş yapmışım gratis'te.
dört yüz lira atacağım değil mi?
beş yüz, dört yüz elli.
Helal.
Tamam mı? Ama sen video çek. Bunu sakın yayınlama ama.
Tamam.
Koyma buralara.
Abi bizim alaka düzeyi.
Bizim masanın alaka düzeyi gerçekten. <laughs>
Şey böyle çevireceğim.
Beni çok çekmesen daha mantıklı. Yemek yiyeyim ya.
Herifi var ya.
<laughs>
Sonra benim hanım çıkmıştı.
Babam gibi. Manyak gibi eğleniyorduk diyor.
Erkek ya milletten erkek ya. Her zaman bir önceliği vardır.
Saçma bence. Erkekler istediği saatte çamaşır yıkayabilir. Çamaşır saatleri yedi yirmi dört açık. Bizim çamaşır yıkama saatlerimiz de belli. Saat sekizden öğlen on ikiye kadar, sonra saat birden saat dokuza kadar.
Erkek günde sadece erkek var değil mi?
Kız ürüne sadece kızlar.
Bizim e, ama
Hayır, ondan mesela çalışanlardan da bahsettim aslında.
Evet, çalışanlar da hepsi erkek, çalışanlarımızın da hepsi kız.
Hı.
yo bizim çalışan çalışanlar
Ablalar olunca verdiğimiz rahatsızlık kesinlikle.
Abla mecbur ha. Hesabı hiç umurumuzda.
Abi bize ne hesaptan ya, anlatabiliyor muyum yani?
<laughs> Çok güzel duruyorsun.
Beni bunun içine çeker misin?
Hemen.
Bir şey deme, son kere bak.
Bakın. Tamam tamam. Bakın.
Emre senle aynı burada kabar.
Yani
Giydiğim monta monta bak, giydiği kabana bak, monta bak. Boyumla aynı boy.
Kanka ben ne kadar uzun sanki. Aldığım bütün kabanlar benim böyle olacak.
Ay bu siyah çok güzel oldu.
Gerçekten.
Sen onu size haber lan ayağına
Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşadık. Sonra şehirlerde.
Şu kadar falan tanıştık.
Bu çok güzel ama elimizdeki şu. Evet, bu çok güzel.
Bu var.
Şu prensesi çok sade ya.
O prensesi.
Sanki.
Şu unicornluyu ben çok beğendim bir kere.
Çok sade. Aynen ben başka.
O kadar çok çeşit var ki seç seç bitmiyor ama.
Şu bence sıra şunlardan.
Dalga geçiyorum diyorsun senin o kadar kötü. Aa o o İrem o. O. Aynısı ama.
Daha demek. Kanka aynısı.
Kanka gördünüz mü böyle şeyler beni çekiyor bence. Bak bu karışıkmış saçma.
Bence bunu alalım.
Bu.
Şeyi bırak alttakini, şu ortadakini.
Bak bundan bir tane alırım. on gün yapar. Aktivite. Yok kanka yok, bir günde sürüyor benim yapmam.
Ne kadardı?
Aktivite Bir buçuklu kanka. Binliymiş pardon.
Kanka aynen binle.
İşte diyorum ki üç, üç, iki öde.
Niye üç tane aldın?
Kaç?
Üç aldım.
iki yüz T L'den.
Yok ya abla şu iyi. Elimizdeki iyi. İşte abla olmak böyle, yani bunu gerektir diye düşünüyorum. Ee, ya ben oyuncak yerini çok seviyorum. Bence çok güzel bir yer. Ben her şey alasım geliyor. Evet arkadaşlar, bugün böyleydi işte, hani bu kadar. <laughs> Bu kadar, bugünlük bu kadardı.
Çekebiliyoruz.
Evet artık alışın. <laughs> Geç. Geç İrem. <laughs> Anne beni çeker misin? Çektim kızım. Evet.
Kız sen misin? Ben başkası sandım. Vuracaktım telefonunu.
<laughs> Manyak bir kız ya.
Sanki insanlar bizim telefonumuza vuruyor. Mal mı ne?
Hakikaten ya.
Mal mı ne? Evim ocağım yandı demek.
Hmm.
Kötü bir şey değil, küfür etmedim. Küfür etsen bana sen yollardın.
Ha ne bileyim bacı. Yani bir Adıyaman'a gittim, bir şeyler öğrendim geldim. İrem nerede? İrem gelsene, hızlı gel. İrem
Diyarbakır'da belli olmuş ama ayağım sıkıştı.
Şey.
Ben donacağım.
İrem'in rahatlık. Oo. Oo. Hava ne kadar soğuktu. Yo yo çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak.
Kendi kendine şaka yap, kendi kendine küfür.
<laughs> Çok sıcak. Hayır ben gayet.
Aa sıcak, hava soğuk mu? Adamın şeyi, her şeyi do...
Yo sıcak.
Ya şu atkını arkamdan bir atar mısın?
<laughs>
Atamıyorum ben.
Çok soğukmuş.
Sen de mi Dur.
Önümü örteceğim. Bir dakika bekleyin.
Kapatıyoruz.
Ay İrem abla.
YouTube kanalını kapatıyoruz. Uzun haber size vermek istedik.
<laughs>
Çünkü Yağmur'un bu videosundan sonra büyük ihtimalle ban yiyecek.
Senede bir görüşülen o ekip, toplanan o ekip.
Evet.
Ama aynı
Aynı semt
Mükemmel.
samimiyet.
olmasına rağmen.
Evet. Evet.
Yolum hayat
Biz biriz, biz biriz, biriz.
Aynen. Neyse.
Yani
Ailece anksiyete diyarı bu kadardı bugünlük.
görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz hepimiz.
Yağmur, ay kız sen kimsin? Makbuş sizi çok seviyorum.
Ay kim?
Kime baktın öyle? Adamları çekiyorsun sen hala.
Yok hayır. <laughs> Yok yok tanıdık o yüzden.
Ne oldu ne? He. Gerçi sen infoydun kanka.
Ben gitmediğimi tane çay çek gel.
Ya maşallah dünyada Mars'ta hep günde yok böyle grup ismi.
Yok ki.
Abartma deyince de ben.
Bu ismi bulamazsın.
Bulamazsın bu arada.
Oğlum nereden bulacağım?
Ben bu. Git Gemini'ye sor. Var mı yok mu?
Gemini'ye gerizekalı.
Böyle bir şey öğrendim.
Bodrum'a da gittik beraber.
Şeyde Ali Ken harika.
O öyle zaten. Çok iyi. Hayır. Hep sıcak.
Piyazda kesmeyince biz bir A yüz bir yapalım dedik.
Lan benim şakalarımı yapma ya.
<laughs> A yüz bir yapalım dedik.
Şakalarımı çalıyor Makbule.
Yine hemen bir şeye bakıyor. Absürt.
Al fıstık ezmesi alacağım bunu işte. Anneme dedim al yok dedi.
Aa fıstık ezmesi biz de alsak.
seksen yedi lira.
Aa çok ucuz. Alayım ben bunu. Çok ucuz gayet. Bunun markası ne bilmiyorum. Ha. Evet canım yengem gelmiş bizi almaya. Kurban olayım. Koşuyoruz hemen.
Niye beni? Sen sağa sola atıyorsun, düzgün çek bari.
Canım yengem sağ olsun bizi almaya gelmiş.
Ay.
Sapıklar. Taş gibiyim, taş gibiyim. Çıtır gibiyim, kaymak gibiyim. Yumurta
Sanamaz.
Seninle yan yana mı? Asla kalp sığmaz. Ki ben sizin gibi değilim çapul. Çıtır gibiyim, kaymak gibiyim. Yumurta.
Hadi bay bay. Hadi gidin artık. <laughs> Evet şu köylü mahallemize adım atıyoruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.